Sen gör beni. Sen gör beni. Anne bizim iğnemiz var mı?
Neyimiz anneciğim?
Bizim iğnemiz var mı?
İğnemiz yok bizim.
Var.
Nerede?
Hey, çekmecede bizim iğnemiz.
Bizim iğnemiz çekmecedeymiş.
Sana var. Bizim evet, annemle kaldırdı sonra da.
Atlayacak mısın? Hadi atla bakalım. 1, 2, hoppala. Zümra atladı ya.
Anne bak bebek. Anne baksana bebek dondurma yok.
Evet anne. Dondurma değil anneciğim o. Çikolata. Ozmo var ya, alırız biz de size.
Anne bana kocaman olsun al.
Evet.
Anne kocaman olsun almayalım. Onda böcekler var.
Evet. Tramboline gitmek ister misin? Zıplayalım. Ya da kaydıraktan kay, hadi şuradan çık. Gel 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 gel. Hoppa.
Bak ne yaptın anne ya ben.
Hadi şuradan atla.
Ben bir takla atayım mı? Görsen.
Hadi.
Baksana be. İzle sen. Bak.
Hoppala. Aferin sana. Zümra da atlasın. Hoppala. Zümra da atladı. Zeynep. Zeynep. Zeynep'ciğim. Zeynep'ciğim.
Sen birlikte oynayabiliriz.
Zeynep kaydıraktan kaysana bir.
Bakayım nerede?
Oyun mu oynamak istiyorsun?
Ne yapıyorsun sen gözün?
Hadi Zümra. Hoppala. Zümra'ya bak ya. Zeynep şuna bak. Zeynep şu ayıya bak.
Anne!
Aa, ayı da atlıyor.
Ya anne!
Ayı.
Bana.
Oo, tut ayıyı. Tuttu Zeynep ayıyı.
Anne! Ay atıyorum anne.
At hadi.
Bana atlayacaksın.
Hadi at.
Ama da bak.
Bakıyorum hadi at.
Ben sana
Ayıyla mı atacaksın? Hoppala atladı ya.
ay.
<laughs> Hadi kalk, kalkamadın mı? Ver elini bana.
Anne geliyor.
Zeynep.
İçinde sen.
Alalım mı ayıyı?
Ben bunu yapmayalım. Anne saklayacağız.
Kaymak ister misin?
Benim aklım
Evet. Aa, Zeynep'i gömelim. Ha Zeynep yat hadi, yat gömelim, kaybol hadi. Kaybolsun Zeynep. Kayboldu ya. Zeynep yok.
Anne kaybolmamıyor musun?
Aa, kayboldun Zeynep. Zümra ablan kayboldu. Evet kayboldu bak. Kayboldu.
Yerine atladım ya. Beni gömdüler. Beni gömdüler.
Zümra'yı da gömelim. Zümra'yı da gömelim.
Anne beni gördü.
Gömdük ya.
Anne beni gömdü.
Zümra'yı da gömdüm. Çık çık çık. Çıkamadı Zümra. Kurtardım bak Zümra'yı ben.
Ben gelemiyorum.
Seni de mi gömelim?
Ya ben
Zümra gömüyor seni. Aha. Zümra'yı da gömelim, bir daha gömelim. Kalk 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 Zümra kalk.
ben buradan
Oradan mı çıkacaksın? Çık hadi.
Ben de pembe.
Ama dikkat et, dikkat et. Acıdı mı canın? Dikkat et. Tırman oradan bak. Zeynep kayarsın. Zümra sen nerede ıslandın? Üstün ıslanmış.
Değil mi anne?
Ay birbirinize çarpar. Zeynep kardeşin orada. Zeynep dikkat et biraz. Tamam mı?
Ben.
Zeynep. Şuradan tırmanır mısın? Tırman oradan, kaydıraktan kay hadi.
Ben de.
Hadi oradan çık hadi. Çık oradan. Dikkat et ama. Dikkat et. Hop. Zümra gel. Ablan çıkıyor oradan. Kayıyor musun? Kay hadi. Bekle, arkadaşın insin mi? Arkadaşın insin mi? Bekle. Hadi kay bakalım. Oo, evet kaydın. Hoppala taklattı Zeynep. Tut elimi. Elimi tut Zeynep.
Sünger ben de onların adını giyeceğim artık.
Evet.
Ne oynayacağım?
Zümra. Zümra ama öyle kayamazsın ki. Zümra sen yapamazsın onu. Ablan yapıyor ama. Zümra'ya bak ya. Top atıyorum sana bak. Top attım sana. Attım. Attım. Ama bak abi gelecek. Abi kayacak. Bekle abisi. Kalk kalk kalk. Kalk oradan Zümra kalk. Tut elimi. Kalk.
Bak şimdi ne yapacağım?
Kalk hadi.
Bak.
Zümra ablan gel zıp zıpa gidelim. Hadi gel. Zeynep. Zeynep buraya mı geldin?
Anne arkadaşım ne diyor?
Evet arkadaşınla mı zıplıyorsun?
Baba.
Hadi zıpla.
Anne ben atlayacağım. Ne olur. Gördün mü anne?
Gördüm hadi çekiyorum.
Bak bak.
Zümra hadi gel yanımıza.
Bak görün.
Hadi Zümra da gelsin. Ben Zümra'yı alayım da geleyim Zeynep.
Gelsene arkadaşım.
Zümra elimi tut bakalım. Gel bakalım. Hoppala. Hadi çık bakalım. Hadi Zümra da çıksın.
Arkadaşım gel.
Arkadaşın geldi.
Mi?
Hadi Zümra'yı da al. Zümra ile zıplayın hadi.
Ya sana zıplayabilir miyim?
Hadi Zümra ile zıpla.
Anne
Şş, kızım bak kardeşin var ama çok kişi zıplayamazsınız orada.
Anne abla, anne abla. Anne ama abla.
Arkadaşım başka yerde oynuyormuş.
Anne arkada ablam sen orada. Biz buradan çıkalım.
Hop. Zeynep yavaş ama. Zeynep'ciğim biraz yavaş atlar mısın anneciğim?
Bak şimdi sen de benim
Evet. Zümra gidiyor.
Ayağa kalk, ayağa kalk.
Zümra, Zümra. Zümra kaymaya mı gidiyorsun? Bak buradayım. Bana bak, bana bak. Kaymaya mı gidiyorsun? Bay bay.
Şimdi yukarı çekemiyorum ben.
Hadi kay bak. Hayır öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil Zümra. Böyle kayamıyorsun ki tatlım. Anneciğim kayamıyorsun ki bebeğim.
Ayağa kalk.
Hoppala.
Atla.
Ama bir şey yapma, böyle kayma. Tamam çık kendin çık.
Öyle değil.
Kızıyor hemen Zümra. Neden kızdın hemen? Niye kızıyorsun hemen? Zeynep'ciğim, Zeynep'ciğim yavaş. Yavaş anneciğim.
Anne tarafa geçeyim.
Yavaş anneciğim, yavaş atla bebeğim.
Anne ama böyle atlayacağım.
Yavaş atla kızım. Hoppala. Bak Zümra da orada kayıyor ya. Şuna bak ya.
Ben sana sen bir. Anne ablamın yanına gideceğim.
Bakayım ya. Aa, ne kadar güzel atlıyorsun.
Anne ben de atlayacağım ya.
Tamam sen de atla.
Evet ben de.
Atla hadi ama dikkat et Zümra'ya, dikkat et. Hoppala.
Bak ben abla senin yanına bekleyeceğim. Yok yok. Geleceğim. Tutamazsın çünkü ben büyüküm.
Hop. <laughs> Zümra geri düştü. Elimi tut.
Ben de
Zeynep'ciğim. Zeynep'ciğim böyle atlarsan eve gideceğiz. Hadi gidelim.
Hayır hayır o da yapıyor. O da yapıyor.
Ama kendinize zarar vereceksiniz. Eve gidelim o zaman. Eve gidiyoruz hadi.
Hayır. Hayır.
Bak birbirinize zarar vereceksiniz ama. Ama beni çok üzüyorsun şu anda. Zümra. Bak Zümra hiç doğru düzgün kaymıyor senin yüzünden. Bir bakar mısın? Zümra'ya bakar mısın?
Anne gördün mü?
Ama çok ayıp senin. Zümra'ya bir bak.
Biz annemle biraz sonra gideceğiz.
Tamam.
Gitmeyiz. Daha yeni geldik. Yani.
Zümra. Zümra bana bak. Zeynep'ciğim. Zeynep'ciğim. Şuradan güzelce çıkar mısın anneciğim?
Anne oradan ben çıkamıyorum.
Tamam oradan da çıkabilirsin. Tırmanabilirsin. Ama atlamayın artık.
Anne ben çünkü büyüküm.
Sen o kadar büyümedin.
Büyüdüm anne ya.
O kadar büyümedin bence.
Ben büyüdüm ya.
O kadar büyümedin bence.
Büyüdüm anne.
Hayır.
Ben 3,5 yaşındayım.
Maşallah sana.
Büyüdüm ancak ben.
Aferin sana. Zümra üstüne biri kayacak. Kalkar mısın anneciğim oradan?
Ben yukarı çıkamam.
Kalk kızım. Gel şurada mutfakta oynayalım. Seninle mutfakta oynayalım, yemek yapalım.
Ben bile oynayabilirim.
Gel seninle mutfakta oynayalım, yemek yapalım. Gel oyuncaklarla oynayalım. Gel bakalım. Oo baba. Hadi gel. Onlarla oynayalım. Hadi oynayalım. Otur bakalım. Kapatalım, kapatalım. Kapatalım. Aa, Zümra. Bana muzu gösterir misin? Muz nerede muz? Burada. Peki bisikleti gösterir misin? Bisiklet nerede? Bisiklet nerede? Sence nerede bisiklet? Aşağılara bak birazcık da. Aşağıda mı bisiklet sence? Bak. Aşağıya bakabilirsin. Bisiklet. Orada da değil. Neredeymiş ki bisiklet ya?
Bu.
Evet o. Peki atı bulabilir misin? At neredeymiş? At. Atı bul bakalım. At nerede anneciğim? At nerede kızım? At değil ki o. Vişne o. O tren. Aha at. Geldin mi? Ördek nerede? O da ördek. Gemi nerede peki? Gemiyi buldun mu? Bak. Aa, gemi yok ki. O muz. İnek neredeydi? İnek. Mü, nerede? Evet o. Şöyle geç bakalım. O abi.
Abla.
Abi. Abi o da. Abi. Abi değil mi? O da abla.
Abla.
Abla o da. Bak aşağıda kıyafetleri var. Kıyafetli olanlar varmış. Aa, bak eteği değişiyor. Sen onu mu yapacaksın? Hangisini yapacaksın? Hayır hayır, ona dokunmuyoruz.
Anne bu.
Zümra neredesin? Zümra burada mısın ya? Altına mı girdin? Ne yapıyorsunuz burada? Ablayla oyun mu oynuyorsunuz? Neredesin, buradasın? Buradaymış Zümra, buraya gelmiş. Neredesin Zümra? Zümra burada mısın? Evet buradasın. Zümra ablan nerede? Gel hadi buraya. Zümra. Zümra buradan mı çıktın? Zümra buradan mı çıktın anneciğim? Nereden çıktın? Oradan mı çıktın? Oradan çıktın öyle mi?
Aa, zıp zıpa binelim mi? Zıplamak ister misin? Yavaş, yavaş. Dikkat et, tut bakalım. Hop. Yavaş ama yavaş. Bak o aşağıda abi var. Elimi tut. Elimi tut. Elimi tut dayın. Bak. Yavaş olmanı söylemiştim değil mi sana? Kalk hadi.
Ne yapayım? Anne ben bu.
Kalk kuzum. Kalk. Hadi buradan zıplama artık. Zıplama buradan. Ne dedin Zeynep? Ah Zeynep düşüyordun az daha. Hadi çık. Hadi çık bakalım.
Arkadaşlar.
Ha güzel kayıyoruz. Oturuyoruz.
Bak bir sen bana.
Hoppala. Kaydık değil mi? Hadi normal çık.
Onlar da
Onlar birbirleriyle oynuyor. Sen şuradan çıkar mısın? Hadi oradan çık. Tırman hadi. Hadi oradan değil anneciğim. Şu ortadan tırmanabilirsin. Hadi şu ortadan tırman şuradan. Bak şuradan, bak şuradan. Hadi çık oradan. Çıkarsın anneciğim. Hayır, çoraplarını çıkarma. Pandiflerini çıkarma. Ayaklarını üşür. Evet anneciğim, kaybolur. Hadi normal çık. Normal çık, ayaklarına bas oralara. Ayaklarına bas. Zeynep kayıyor musun? Aa. <laughs> Tamam gel şurada zıplayalım. Şurada zıplayalım gel.
Neden?
Zıplayalım diyorum şuradan. Olur hadi gel. Hayır hayır şuraya gidelim. Tramboline gidelim. Tramboline gidelim hadi gel. Zümracığım zıplama anneciğim. Zümra yanımıza gel, zıplama. Aa Zeynep nereye girdi ya? Küçük mü zıplayacaksın?
Anne tavşan gibi.
Tavşan mı? Tavşan mı oldun? Evet tavşan olmuş Zeynep. Tavşan olmuş Zeynep. Hop hop hop. Aha. Büyük zıpla şimdi. Hadi zıpla. Oo, arkadaş da geldi. Hadi zıpla bakalım.
Arkadaşlar.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar.
Aa, Zeynep. Yaptı Zeynep ya.
O sesi.
Ay Zeynep yaptı ya. Arkadaşı Zeynep zıplatıyor.
Arkadaşım git. Ben oynarım.
Oturacak mı? Sen zıpla, onu zıplat hadi. Şimdi sıra sende. Hadi zıplat. Evet evet. Hadi şimdi arkadaşın seni zıplatsın. Sen de otur. Aa, zıplatıyor bak arkadaşın seni. Eğlenceli mi Zeynep?
Bence de yapayım anne.
Evet anneciğim.
Çok hızlı yapmam gerek.
Ne?
Çok hızlı yapmam gerek.
Çok hızlı yapman gerek bence de.
Evet, ben güçlenmem lazım anne.
Güçlenmem lazım. Çabuk güçlen o zaman ya.
Bak gene.
Zümra'yı bulalım, Zümra'yı. Sen zıpla. Zümra'cığım gel. Gel bakalım, tut elimi. Tutacak mısın? Tutma. Peki ablanın yanına çık hadi.
Abu.
Abla?
Abi. Abu. Bu.
Hadi dikkat et, ablan zıplıyor bak. Oo.
Bak bana.
Hadi Zümra da gelsin. Zıpla. Aa, Zümra takla atıyor ya. Hadi Zümra'yla birlikte zıpla anneciğim.
Anne ben takla atabilir miyim?
Hadi at, burada at. Burada at hadi. Hoppala. Vay canına. Zümra da yapıyor. Aha, Zümra da yaptı.
Anne biraz çok hızlı yapabilirim.
Nasıl yapacaksın? Aa, aa. Çarpıştınız ya. Acıdı mı Zeynep? Tamam ama dikkat edin bir dahakine. Zümra hadi. Ay hoppala. Zümra yaptı. Bir daha Zeynep yaptı. Çok eğlenceli ya. Bir daha yaptı Zümra. Bir daha Zeynep yaptı. Zümra da yaptı. Hadi zıplayın birazcık daha. Eve gidelim mi?
Yok.
Yorulmadınız mı?
Yok. Anne biraz kimseye gerek.
Kimse kapandı.
Evet.
Hadi el ele tutuşun da zıplayın. El ele tutuşup zıplayın bence.
Ben nasıl yapacağım?
Aa Zeynep ama dikkat et, Zümra'nın üstüne düşeceksin. El ele tutuşun hadi. Hop hop hop. Zeynep. O da takla atıyor ya. Kız boynunuza bir şey olacak. Şşş. Sakin. Hop hop hop. Yavaş.
Anne ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Sıkıldın mı?
Atlamayayım anne.
Yoruldun mu?
Atlamayayım.
Hadi gel atlama. Yavaş in. Yavaş in. Nereye gideceksin? Zeynep. Kız dikkat et ya kendine. Heh.
Anne nasıl zıplayayım?
Nasıl zıpladın?
Anne buradan takla, buradan takla zıplıyorum.
Tamam.
Aa, bak bak.
Dikkat et, dikkat et. Hop. Hoppala. Yavaş Zeynep, yavaş. Yavaş anneciğim. Ay çok güzel.
Zeynep baksana bana bir. Şuraya gel anneciğim. Zümracığım. Zümra bana bir bay bay yapabilir misin? Orada bana Allah. Zümra düştü ya. Çıkamadın mı? Gel çıkalım hadi. Hoppa. Atlayacak mısın?